Peçeteni verir misin? Aa tatlım benim peçete. Şöyle kullandım.
Nuri Bilge Ceylan filmlerine bayılıyorum. Yani filmlerinde bir e, derinlik var.
Evet, derinlik var, derinlik var.
Derinlik var, anlıyor musun? Evet.
Yani müthiş.
Buyurun, böyle geçelim mi?
Ama lan! Lan otoparktaki çakallar gelmiş. Ah, baksana nasıl bakıyor dik dik.
Canımın içi, insanlar telefonlarına bakıyorlar, bize bakmıyorlar. Sen bu tarafa dön.
Ya bakıyorlar diyorum size. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Aha bak işte dedim size, gördünüz, bak bakıyor.
Ama beyefendi siz bak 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 yaparsanız bakarlar tabii ki, durduk yere neden şimdi şey yaptınız ki?
Hayırdır birader? Hayırdır, ne bakıyorsun?
Şey, bize mi dediniz?
E, canımın içi, sen dön bu tarafa, dön bu tarafa bize. E, canım bir şey yapsana.
Göze mi bak?
Sana dedim sana. Hayırdır sen Buse'ye mi baktın birader?
Yo, Buse kim?
Gözlüğe mi baktın?
Gözde kim?
Ya belki bana baktılar. Hiç bu ihtimal düşünülmüyor. Hafta sonu ben de köpek gezdiriyorum. Şapka, gözlük, aynı ünlü vibe'ı.
Oğlum.
Belki birine benzettiler. Lütfen hırgür çıkartmayın. Daha iyisi bey, ne olur.
Oğlum. Kanka bak böyle saçma saçma konuşup beni sakinleştirmeye çalışma. Hayırdır oğlum siz lan ne lan otoparkta şekil mekil yapıyorsunuz da geliyorsunuz lan buraya.
Hayır, sen sakin ol. Erkancığım bir şey yapsana. Lütfen, lütfen beyefendi.
Hayırdır oğlum ne bakıyorsun?
Aa, tatlım buna
Orhan Bey.
Beyefendi,
bakmam lazım. Kusura bakmayın. Affedersiniz, bölüyorum. Efendim anne?
Ay delireceğim anne. Sen, Orhan sen...
siz niye bu kadar sinirlendiniz?
Gelsene ben anlatayım sana burada neye sinirlendim. Gelsene böyle.
Ya gelmesin ya.
Gel gel kalk lan ayağa, kalk lan.
Hırgür çıkmasın lütfen ya.
Gel gel.
Lütfen beyefendi. Orhan Bey oturun.
Yanlış bir şey anlaşılıyor şu anda galiba, anladığım kadarıyla.
Gel gel buraya gel.
Hayır gelmeyecek, gelmeyecek.
Gel buraya. Ben şimdi sana.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Ya o son bayağı kötü oldu ya. O son çok kötü oldu.
Yani
Ee, iyi akşamlar.
e, kusura bakmayın, rica yani, yani özür
Kendinize iyi bakın.
Biz rica ederiz lütfen, lütfen, lütfen.
dileriz. Rica ederim. Kusura bakmayın.
Lütfen, lütfen.
Rahatsızlık verdik, kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah. Sanki biraz hak etti gibi şey oldu.
Yemek yiyordum döner.
İyi misin Orhan ya? Niye kaşındı? Bak adamlardan dayak yedin.
Evet evet anne, merak etme. Mehmet Bey daha iyi ya şimdi. Aa! Aa! Ne bağırıyorsun lan? Annemle konuşuyorum. Bir şey yok annem. Daha iyisi. Tamam, kapatıyorum, hadi görüşürüz. Ne oldu lan sana?
Bacımıza yengemize iş oldular, hallettik.
Ay görüyor musun toplumsal yozlaşma. Ne yapabilirsin ki?
Ne diyorsun lan?
E asıl siz ne diyorsunuz ya?
Aşkım ben şimdi tam olarak bilemiyorum ama Orhan konuya hakim.
Ay sen sus Allah aşkına, sana bir şey sormadım zaten. Senin beynin bu ya, beynine sordum ben.
Ne dedik biz? Sen ne dedin bize?
Ben size demedim. Ben sabahtan beri aslında bu kıza bir şey söylemeye çalışıyorum ama yok, bu kızın aklı aklı gitmiş. Sen olmuşsun bunu beni. Bu kızı bir konuşturmamışsın. Bu kız bir birey ya. Yok bireylik yok olmuş bu kızda.
Hatunum ben seni konuşturmuyor muyum? Konuş.
Ne konuşayım aşkım?
Aha.
Konuşuyor mu? Konuşuyor mu kız? Düşünmeyi unutmuş ya. Ne konuşayım diyor sana.
Öyle mi hatunum?
Öyle mi beyim?
Öyleymiş.
Ah, çok kötüyüm.
Özür dilerim. Ben seni koruyup kolluyorum zannederken meğerse ben seni salaklaştırıyormuşum. Özür dilerim. Bundan sonra ben susacağım, sen konuşacaksın. Tamam mı? Hiç konuşmayacağım. Sen gidelim diyeceksin, ben nereye diyeceğim. Hadi gidelim.
Nereye?
Yine ters yaptı salaklar ya.
Ee, nereye gidelim? Sen karar ver. Ya eve gidelim ya kafeye.
Hmm. Eve ya da kafeye gidelim.
Hani fikri yoktu? Al. Hadi gidelim.
Salak değilim.
Çok sempatik ya. Vallahi mide öz suyum ağzıma geldi.
Aynen. Değil mi? Değil mi? Vallahi getirdi insanlar mide öz suyunu ağzına.
Vallahi nasıl çiftler var ya.
Aynen.
Şimdi orada da kavgada biraz şey gibi oldu. Dışarı çıktım ya.
Ne gibi oldu?
Dışarıda yağmur başlamış da. Beni eve atarsın değil mi?
Yok, ben ayrı bir yöne gideceğim.
Hiç problem değil. Ben taksiyle giderim zaten. Bir haber okudum geçen. Taksici adamı kaçırmış. Olsun ben giderim. Giderim, sıkıntı yok.
Dersin. Biz bir hesap mı alsak, ne yapsak?
Ona da ben seslenecek halim yok.
Tabii canım. Neden sen seslenirsin ki? Ben...
Ben sizi dinliyordum zaten.
Hayır, sağ olun.
Ee, beraber mi ayrı ayrı mı?
Hayır hayır, beraber beraber.
Hayır canım, ayrı ayrı lütfen.
Beraber canım, o kadar da değil, ver. Tamam. Kesene bereket tatlım.
Ne kadar hayvansın ya. Bunu da bana ödetmezsin. Yürü lan, ben ödeyeceğim. Yürü.
Ne alaka? Beraber olsun diye ben şey yaptım.